Hakkı dayı.
Hı.
Hazır.
Şükür sonunda. Dediğin gibi oldu mu?
Müthiş oldu.
İnsanoğlu çiğ süt emmiş derler ya. Aynen öyle oldu. Sen kalk. Beraber iş yaptın, adamı sat. Olacak iş mi?
Ne demek istiyorsun?
Diyorum ki zaman kötü. Arkadaşım dediğin adam seni sattı. Bize her şeyi anlattı.
Yalan söylüyorsun.
Bütün bağlantıları o kurdu. Beni de kandırdı. Ne olur affedin. Vallahi hiçbir şeyden haberim yoktu. Çok pişmanım. Etkin pişmanlıktan yararlanmak istiyorum.
Arkadaşın bize yardımcı oldu. Her şeyi anlattı. Şimdi etkin pişmanlık yasasından faydalanıyor. Ceza indiriminden yararlanacak.
Yalan söylüyor. Ben kimseyi kandırmadım.
E o zaman sen anlat da doğrusunu bilelim. Bana bak. Hem sana bir güzellik yaparız. Harbi.
Vallahi abi bir şeyden haberim yoktu. Bir alacak meselesi dediler.
Kim dedi?
Silah bile sıkmayacaktık abi. Bir korkutup kaçıp gidin dediler.
Kim dedi ulan?
Vallahi bilmiyorum abi. Bir kurye geldi. Pizzacı. Kutuyu bırakıp gitti. Vallahi başka bir şey bilmiyorum.
Uçağın ineceği nokta tam olarak burası. Takas burada yapılacak. Kasım size doğru gelirken ajanlar da tam tersi istikamette gidecek. Uçağınız Türkiye saatiyle 22.15'te tekrar havalanacak. Takriben bir sularında da Ankara'ya inmiş olur.
Ajanlar?
Onlar havaalanına intikal ettirildi. Uçuş saatine kadar da orada tutulacaklar.
Heriflerin hiçbir şeyden haberi yok. Sadece kafa karıştırmak için oradalarmış.
En başından beri drone'la saldırmayı planlamışlar yani.
Ya vardır illaki bir irtibatları, bağlantı kurdukları kimse yok mu?
Kimseyi tanımıyorlar. Sadece bir kurye gelmiş, pizza bırakmış. Talimatlar pizza kutusundaymış.
Teşekkür ederim.
Ceren'e de pizza ile mesaj gelmişti, hatırladın mı?
Üstlerinden talimatı böyle alıyorlar demek ki.
Mehmet amcanın ölümünden önce ve başkanın vurulmasından önce de pizzacı gelmiş. Şimdi benim babamı Ceren mi öldürdü yani?
Bilmiyoruz. Hepsi aynı ağın parçası. Gürcan, gözünü Ceren'den ayırma. Uzay, bütün dikkatini bu işe vermeni istiyorum.
Baş üstüne.
Hakkı dayı, Ceren'le kontak kurulduğu an takibi senin devralmanı istiyorum.
Eyvallah.
Bütün bu işlerin arkasında kimler varsa hepsini ortaya çıkaracağız.
Hadi biz de Kasım'ı alıp gelelim. Herkese kolay gelsin. 15 dakikaya burada olurlar. Napoli'ye hoş geldiniz Zehra Hanım. Bol şans.
Size de iyi şanslar.
Uçak az önce Napoli Havalimanı'na iniş yaptı.
Takas ne zaman?
Yaklaşık 13 dakika sonra.
Hadi hayırlısı.
Pizzacı geldi, yansıtıyorum.
Pınar abla takipçilere söyle kuryenin peşine takılsınlar. Ben de Ceren'i takibe gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Sen dur Hulki.
Hakkı dayı, efendi gibi gidip takibimizi yapacağız. Çatara patara yok, tamam ben de.
Tamam. O zaman ben de geliyorum. Sonuçta talimatı alıp nereye gideceğini bilmiyoruz.
Hadi çabuk olalım hadi.
Gürcan, pizza kutusuna yaklaşır mısın?
Tabii.
Seni bekliyorum. Gürcan kesinlikle üst bağlantısıyla buluşacak.
Peki Ceren'in kime çalıştığını öğrenince onunla işimiz bitecek mi?
Odaklanmalıyız Gürcan. Önce kiminle buluşacağını bulmalıyız.
İşte kafam hızlı çalışıyor. Yani 3 adım sonrasını görebiliyorsam suç bende mi?
Arkadaşlar, mesaj üst bağlantıdan. Buluşacaklar, dikkatli olun.
Anlaşıldı Uzay. Şahsın evine doğru ilerliyoruz. Tam tahmin ettiğimiz gibi Ceren patronuyla buluşacak.